Bugünkü dersimizde numune üzerinden ölçüm almayı anlatacağız. Önce tişörtümüze bakıyoruz. Tişörtümüz için omuzdan e, boy ölçümü alıyorum. elli dört santim. Bunu ölçü tablomda yazacağım. Omuzdan boy elli dört. Elimde numune olduğu için sadece bu ölçü de yeterli. Ama e, diğer boy ölçülerini de almayı göstereceğim. Ön ortadan boyu da alabilirim. E, yakamız biye olduğu için biyeden alıyorum. Eğer riban olsaydı ribana hariç alacaktım. Veya ribana dahil alırsam ribana dahil olduğunu belirterek ölçü tablosuna geçireceğim. Dediğim gibi biye dahil olduğu için biye olan yerlere e, dikiş payı da vermiyoruz. Biye e, tam dayandığı için kenara. kırk sekiz santim olarak biye dahil ölçüyorum. Ön ortadan boy diyorum. kırk sekiz santim. Aynı şekilde arka ortadan boyu ölçüyorum. elli üç santim. Yine yan boyumuzu ölçebiliriz. Boy ölçüleriyle devam ediyorum. otuz iki santimlikte yan boy ölçüm var. Dedik ki omuzdan boy, ön ortadan boy, arka ortadan boy ve yan boyu ölçtüm. Şimdi e, diğer ölçülere geçebilirim. Göğüs ölçümü alacağım. Kol altından alıyorum. Kol altın yan dikişim ve kesişim noktasından itibaren şu şekilde ölçüyorum. Göğüs bir bölü iki diyorum. Tabii yarım ölçümüz oluyor. Masada yatırarak ölçtüğümüz için çevre ölçüsü olursa bunun iki katı olarak yazmam gerekiyor. Ben göğüs bir bölü iki kırk bir santim olarak yazıyorum. Aynı zamanda göğüs ölçümüz kol altından iki santim aşağıdan da alınabilir. Bazı firmalar bu şekilde de isteyebilir. iki santim aşağısından aldığım zaman kırk buçuk olarak çıktı. Bunu da föyümde belirtmem lazım. Göğüs kol altından iki santim aşağı diye not olarak belirtmem gerekir. iki iki buçuk santim aşağıdan alınabilir.
Ben normal e, iç piyasada çalışıldığı gibi kol altından kol altına e, çatım noktalarından aldım. Şimdi bel ölçümü alacağım. Bel ölçüm burada net olarak görünüyor belin yeri. En kavisli olan yer. Bel ölçüm bir bölü ikide otuz altı buçuk. otuz altı buçuk diyorum. bir bölü iki bel ölçüm otuz altı buçuk. Şimdi ben bu belimin e, omuzdan aşağı ne kadar olduğunu ölçmek istiyorum. Bel yerini tespit edeceğim. Şu şekilde bir işaret koydum. Omuzdan aşağı bel yerim otuz dört santimde. Onu da omuzdan aşağı bel yeri diye not ettim. Genellikle bel yerimiz e, tişörtlerde, bayanda otuz sekiz, otuz dokuz, kırk santim olarak kullanılır. Bunun kavisi birazcık daha yukarıda çalışılmış. Şu şekilde otuz sekiz santimlik yeri düşündüğüm zaman biraz daha kavisim e, basen kavisine dönüşmüş şekilde. İstersek omuzdan dediğim gibi otuz sekiz veya kırk santim mesafe alarak burayı da ölçebilirim. Burası otuz yedi santim. Ama ben şöyle bakıyorum, kavisim en dar nerede diye tespit ettim. otuz dört santimde en dar yeri. O şekilde aldım. Şimdi etek ucunu ölçüyoruz. Tişörtümüzün etek ucu kavisli ama ben bunu bu şekilde kavisli olarak ölçmüyorum. Düz bir şekilde ölçeceğim. Etek ucumda, göğüs ölçümde kırk bir santim. Etek ucumuzda bir bölü ikide bir bölü iki ölçüsünü aldım. Eğer çevre ölçüsünü yazmak istiyorsam köye seksen iki santim olarak not etmem gerekiyor. Şimdi ayna dediğimiz, ön genişlik dediğimiz ölçü var. Bunun içinde omuzdan aşağıya belli bir mesafe almam gerekiyor. Ya omuzdan aşağı ya e, ön ortadan aşağıya belli bir mes- mesafe almam gerekiyor. Bunun için ortalama on üç, on dört, on beş santim gibi aşağı düşülerek ölçü alınır. Ben on beş santim iniyorum. Aynı şekilde diğer omuzdan da on beş santim iniyorum. Bulduğum noktaları düz bir şekilde ölçüyorum. otuz dört buçuk. Ön ayna veya ön genişlik dediğimiz ölçü otuz dört buçuk. Ayna mesafesi diyorum.
Omuzdan diye notumu düşüyorum. on beş santim olarak aldım. Omuzdan on beş indim. Ayna hattımı ölçtüm. Şimdi omuz ölçümü alacağım. Omuz ölçümü biye dahil ölçüyorum. on üç santim. Yaka açıklığını ölçeceğim. Bu da on üç santim. Bu ölçüye yaka açıklığı veya yaka genişliği denebilir. Nasıl ölçtüm? Dedim ki biye olduğu için biye dahil ölçüyorum. Bizim biyemiz bir miktar daha dışa çıktığı için ben biraz daha geniş ölçtüm. Şöyle on iki buçuk on üç civarında bir yaka açıklığım var. Eğer bu ribana olsaydı, ayrı bir parça buraya takılmış olsaydı ben takım noktasından takım noktasına, yani dikişten dikişe ölçecektim yaka açıklığımı. Yine bize içten içe ribana da olsa içten içe ölçü verilebilir. Biz bunu ne yapıyoruz? Kalıbı yaparken yaka yüksekliği kadar yaka açıklığından düşerek ölçümüzü yerleştiriyoruz. Omuz ölçümüzü aldık. Aynı zamanda omuzdan omuza ölçümüz de var. Ya omuz ölçümüz verilir bize ya da omuzdan omuza ölçü. Omuzdan omuza nasıl ölçülür dersek omuzun bitim noktasından aynı şekilde öbür tarafa bitim noktasına kadar ölçüyorum. otuz yedi santim. Kol evimizi ölçeceğiz şimdi. Masaya düzgünce yatırdık. Kol evini bu şekilde aşağıya doğru sarkıtmıyoruz. Düzgünce masada duruşuna göre tişörtün omuz bitim noktasından kol altına düz bir şekilde ölçüyorum. Kol evi ölçüm. on yedi santim. Kol evi kavisli dediğimiz ölçü de var ama bunu e, genellikle kullanmıyoruz. Bunu beden kalıbı çıktıktan sonra bedeni kavisli bir şekilde ölçerek kullanıyoruz ama istenirse elimizde de numune varsa kavisli bir şekilde dikilen yeri ölçebiliriz. Bir daha gösteriyorum. Kavisli yerleri ölçerken mezuramı dik tutmaya özen gösteriyorum. iki santim, üç santim gibi döndüre döndüre mesafe bırakarak elimi kaydırarak böyle ölçümü alıyorum.
Kol eli dedik. Şimdi kol ölçülerine geçiyorum. Kolumu bu sefer bu şekilde düzgünce masaya açıyorum. Önce kol boyunu alıyorum. on sekiz nokta dört gibi. Ben bunu on sekiz olarak kabul edeceğim. Kol boyu on sekiz santim. Kol ağzını ölçüyorum. on bir santim. Şimdi pazo ölçüsünü belirleyeceğim. Pazo ölçüsü için bilmemiz gereken bir nokta var. Kolun ortası dediğim, e, kolu katladığımız zaman katlı olan kısmı dik açıyla gelen noktaydı. Kol altının dik açıyla buraya kesiştiği yerdi. Şöyle çiziyorum. Bu noktada doksan derecelik açımı görmem lazım. Tekrar gösteriyorum. Cetvelimin düz hatlarından birini yerleştirdim ve kol altına kesiştiği noktayı buldum. Burası benim pazu hattım. Yine pazuyu da bir bölü iki olarak ölçüyorum. on altı buçuk. Pazu bir bölü iki ölçüsü on altı buçuk. Bu şekilde tişört ölçülerimi belirlemiş oldum. Şimdi numunemde benim biyem var. Biyenin genişliğini ölçebilirim. bir nokta ikilik biyemiz var. Reçme var etek ucunda. Reçmenin genişliğini tabloya yazabilirim. bir buçuk santimlik etek ucuna reçme çalışılmış. Bu şekilde tişörtümüzü ölçüyoruz. Çıkan ölçü tablomuz M beden kalıbımız. Şu şekilde de ölçü tablomuzu hazırlamış oluyoruz. Göğüs bir bölü iki kırk bir santim dedik. Etek bir bölü iki otuz altı buçuk. Ee, pardon, bel bir bölü iki otuz altı buçuk. Etek genişliğimiz göğüsle aynıydı, kırk birdi. Bu şekilde bütün ölçüleri, işte bel yerini, e, bel ölçümüzü, pazuyu hepsini yazarak tablomuzu oluşturuyoruz.
Emekler paylaşıldıkça daha güzel olmakta ve dualarınızı birbirimizden eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu noktalarda arkadaşlarımız eğer çok daha iyi bir şekilde hizmet etmek gerekirse sizin de önerilerinizi, düşüncelerinizi aşağı taraftaki e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan bize ulaştırırsınızsa da biz de onları dikkate alıp daha çok faydalı, güzel işler yapmaya teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar çok değerli dersler bunlar. Bakın normalde dışarıda bu eğitim amaçlı olarak bunlar iki bin, üç bin, dört bin liraya rakamlarla satılmakta. Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için siz dostlarımızla paylaşıyoruz. Umarım faydalı, güzel bir şekilde iyi ilimler olur, güzel meslekler olur, iyi yerlere gelirsiniz. Bizim de küçük bir şekilde bir katkımız olur sizler üzerinde. Ee, onun için arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle. Bütün eski öğrencilerime de buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine. Ve sizin gibi yeni dostlarımıza da merhaba, hoş geldiniz diyorum. Ee, İnşallah hayırlı, güzel günler görmemize Rabbim yardımcı olur. Kolay gelsin efendim. Hoşça kalın.